Serhat'a gidiyorum. Hani şey olmuyor. Acaba şey mi girsek? Takımdan mı şey yapsak? Direkt oradan şey yapsak. Neyse biz bir uçağa gidelim. Uçakta görüşürüz. Bir de arkadaşlar bazen ben sık video atamıyorum çünkü ben çalışıyorum hani. <laughs> Taş yapıyorum, inşaatta çalışıyorum, bazen video atamıyorum. Sizlerden çok özür dilerim. Sizlerden çok özür dilerim. Video şey. Sesini aç kapat yapsana. Ömer nasılsın Ömer?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Lan biz demin konuşmuyormuş. Ömer nasılsın Ömer?
Türk simgesi konuşmuş. Bardak.
Arkadaşlar olmuyor ya. Adamlar şey gelmiyorlar. Oyuna gelmiyorlar. Hani burada nerede? Bir gel o 4 takım. Neyse bakalım. Vallahi aldım aldım. Dörtlüymüş lan şeymiş.
Ben Galata'ya gidiyordum.
Arkadaşlar kurgu videosu şey kurgu diyorum.
Sen niye yaptın?
Kışkırtma videosu iptal, başka bir gün gelir belki diye düşünüyorum çünkü olmuyor. Normal eğer ben Astro çağırsam Astro arkadaşını falan filan getirse oradan belki bir şeyler yaparız hani.
Öncesinde
Oradan ben kışkırtma videosunu çıkartabilirim ancak hani arkadaşını getirse ben de kendimden bir tane oyuncu getirsem anca olur. <laughs> Neyse arkadaşlar biz normal bir maç atalım bakalım nasıl gelişecek maçımız. Artık nasıl geçeceğini ben bilmiyorum. Oo. Aa, ilk defa ben bu sandığı görüyorum. İlk defa bu sandığı gönderiyorum. Ne iyi ki şey yapmışız. Dönüştürme şeyini yapmışız. UMP çok iyi. Çok iyisin. Şey verse bir tane SKS yok mu SKS? Onu AVM'ye dönüştüreceğim. Pompalı. İyi. İdare. Vallahi arkadaşlar hani ben artık sık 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 video atamıyorum nedense. Çalışıyorum hani. VSS bak tamam olur. Ha, UMP alsana. Ben çok çalışıyorum yani inşaatta çalışıyorum. Bazen video atamıyorum ben. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Aa, mini. Mini mini mini. Ay arkadaş sandım vallahi arkadaş sandım ya. Vurma vurma kanka vurma. Vurma vurma. Vurma kanka vurma ya. Of. Neyse bunlar bizi kaldırır. 4 numara benim canlandırsana. 4 numara. 4 numara sen bir koşsana beni canlandırsana. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Neyse video <laughs> maçtan çıkalım arkadaşlar. Maç olmadı. Kusuruma bakmayın. Ne yapıyor ya oğlum? Yabancı maçtan açalım. Bu azı şey, şu el şey üstündeki seti ve şu kedi, set ve kedi 10 UC çıkarttım hepsini. Bugün yükledim UC. 0 UC'm kaldı, hepsini bastım gitti. Taktik var. Barışçı'nın taktiği var bir de. Onu denedim ben. Her ikisini de uyguladım. Başarılı bir taktikti. O taktiği size ben bir gün söylerim hani. Bu arada yayınladığım video şu Sona Dayı'nın şey troll videosu çekmiştim hani ya. Arkadaşlar devamı gelsin demişsiniz. Şey olmadan arkadaşlar nasıl diyeyim ben size. Astro olmadan oğlum ismi de çok şey. Astro olmadan ben video çekemem. Kusuruma bakmayın. Bu yüzden hani o gelene kadar cihazı kırılmış bu arada. Bana Instagram'dan söyledi, aradı beni. Cihazının şey yarısı gitmiş, ekran yarısı gitmiş. Oynayamıyormuş. İşte o gelene kadar hani bir cihazını yaptırsa bir troll videosu falan filan çekerim ben. Arkadaşımızın ismini bilmiyorum ama muhtemelen ben şu ekrana koyuyorum.
Alo. Alo, alo, alo.
Tamam sus sus. Konuşma, alo alo demeyin. Ya neden hep Kürtler var lan oyunda? Ez Yasin, Yas yapmış. Yasi. Yasin yazması gerekiyor. Yasi yazmış. Artık hepsi oyundan çıktılar. Muhammed oynuyor hala. Muhammed bu 2-3 kere girdi oyuna. İyi ki de çatıya çıkmamışız arkadaşlar bu arada. <laughs> Yoksa gidiyorduk. Biz on. Tamam biz on iyi. Yanında kendimizi koruyacak bir silah bulabildik. Neyse. Lan kedi ne yapıyorsun burada? Şuraya bir de gidelim. Birazdan gelir. O çatıda şu an çatıda ilgileniyor. Bizimkiyle ilgileniyor. Benimki de normal Redmi Note 8 cihazı olduğu için şey fazla yapamıyorum. Montaj şeyini yapamıyorum. Kasıyor bazen, telefon donuyor. Bak hala da donuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hani onun için kusura bakmayın. Eğer olursa hani ben de büyük bir kitlem olursa eğer şey yapacağım. Kendime şey alacağım, tablet alacağım. Şu iPad var ya, onları alacağım ben. Bir tanesini alacağım kendime. Sizin için daha sık video çıkartmak için. <clears throat> Vallahi inşallah olur. Ben de olmasını çok isterim ama.
Bu arada ben yayın açmıyorum. Nereden açsam acaba? Şeyden mi açsam? Ne olur mı? Ne? Gitti. Niye oyundan çıkmış ki? Ne? Nerede lan bu? Aha, adamı tutuyor. Of, görmedim ya. Gördük de yani vuramadık, neyse. Bizim kolsuzluğumuza bağlı. Ne bakıyorsun, ne vursana oğlum. Harbi bu video çıkartmama şey yardımcı oluyor şu an bu.
Bot da bizden güzel oynuyor.
Bot bizden güzel oynuyor diyor bir de. <laughs> Şey, bu video bize bir epey şey olur. Sizin için de güzel olur. Hani gülersiniz bu çocuğa falan filan. Neyse, loot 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 lazım bize. Çok loot lazım. Bir de şey mi kullandım değil mi? Yok lan. Ölünce şey mi oluyor? Tekrar baştan şey mi alıyoruz acaba? Tamam. Neydi bunun ismi? Şu neydi lan? SKS mi ne? SKS diyorum. <laughs> Neymiş? S12K, pardon. Pardon. Ben bunu hiç kullanmadığım için ismini bilmiyorum tabi. Tamam. Bunu AVM'ye dönüştürürüm. Kar 98 eşime yaramaz. Lan bu arada Kar 98'i. Hadi. Ah be.
YouTube'a çekirse YouTube'a.
Sen nereden biliyorsun benim YouTube video çektiğimi?
Az önce dedin arkadaşlar.
Ha, duymuşsun sen. Ses kapattım sandım ben. Gel gel. Gel.
Hesabının adı nedir?
Efendim?
Hesabının adı nedir? YouTube.
Abone olur musun?
He, olurum.
Tamam, Bozokaya yaz. Her iki kanala da abone ol.
Tam Bozukaya.
He, Bozokaya.
He, Bozuk.
Kendini muhtemelen görürsün sen video.
Onu yazmışım aklıma.
Kendini görürsün sen muhtemelen videoda.
He, görürüm.
Lan çok tatlı bir çocuk.
Bu YouTube'a çıkan
<laughs>
şu yukarılardan sesler
Lan çocuk vallahi var ya çocuğun sevinci harbi çok güzel ya. Şey hani eskiden biz Barışçı'yı falan filan izliyorduk ama bize diyorduk İnşallah bir YouTube şeye çıkarız falan filan. Bu çocuk da şu an o hissi yaşıyor eminim ki. Hissiyat bende de vardı ilk öncelerde.
gibi.
Ne diyor ki bu? Vanlıymış hani, bizim Vanlar da biraz komik. Nereden ses?
Ya bot bile bizden güzel oynuyor. Kayanın arkasına.
Vurdu mu? Biz niye çıksana oğlum.
Oley, YouTube videosuna çıkıyoruz diyor. Vallahi çocuğun sevinci var ya, harbi benim için çok büyük bir başarı. Ya gir içine.
Ölme geliyor ya.
Vallahi çocuğun sevinci çok iyi vallahi. Hani sevinci beni mutlu etti.
Bu ikileş çok olur.
Arkadaşlar siz de beni hem çocuğu hem beni mutlu ederseniz çok iyi olur.
Asker.
Hani çocuk YouTube videosuna çıkalım diyor. Hani arkadaşlar bir de size bir şey diyeyim mi? Hani video 7 dakika da 10 dakika 15 dakika oluyor ya ama aradan 1 saat 2 saat geçiyor. Hani videonun nasıl diyeyim ben size? Videonun kaydı 1-2 saat sürüyor. Hani ben şey yapıyorum yani, montaj falan filan atıyorum. Çok zamanımı alıyor arkadaşlar. Benim 1-2 saatim haricinde 2 saniyenizi almaz aboneniz. Benim için çok mutlu olur. Hani ben de mutlu olurum bu çocuk gibi İnşallah. Sen 9 yaşındaydın değil mi?
Evet.
Gel gel. Gel beni takip et.
Ben geleyim.
Kendi YouTube'da görürsün eminim.
Hı. Zaten.
Yok. <laughs> Zaten diyor. <laughs> Zaten diyor. Sanki çocukla şey yapmışım, anlaşma yapmışım gerçek sanki.
Orada drop var, drop. Drop attılar.
Evet, şimdi drop'u aldılar. Neyse. Aha. Dikkatli olacaksın, şurada araba var.
Watch out!
Evet, şimdi dolu dolu. Mantar almam lazım. Yoksa ölürüm aksi takdirde. Oy çok kasıyor. Arkadaşlar <laughs> Note 8 yani cihazım iyi değil. Oğlum bizim de keşke bir bütçemiz olsaydı. Keşke ben de zengin olsabilsem. Olsabilsem. Daha konuşmayı bilmiyorum ben. Araç geldi. Tamam, şuradakinin dikkatini ben çektim ya. Oradakiler bana baksa. Baktılar bile. Iş, ölmedi. Bomba atarlar sonra. Şu arkadan biz çıkalım ki. Şurada önümüz arkamız dolu. Yasin vurabilirmiş. Ha. Yasin çekilsene oğlum. Ay, molotof attı. Tam da olduğumuz yere atmış. İlk çıkmışım ben burada. Sürüm atayım da sonra ölürsünüz. Sürümü de bir önceden atayım ben. Baygın. Bomba geldi.
Çok fena, çok fena ölebiliriz. Ay oğlum şu çitler şey yüzünden. Şu bahçeler yüzünden. Gel buraya. 1 ve 2. Normal. Fazla iyi değil ama. <laughs> Nasıl da koşuyor hemen. Çekil çekil. Lan çekilsene. Şunda ne varmış bakalım. Neyse. 1 ve 2 tamam. 6 leş. Ben bu oyunda 10 leş almayı çok isterdim ama. İnşallah videodan keyif alıyorsunuzdur hani Vanlı bir çocukla. <laughs> O sesimiz açıkmış. <clears throat> Vanlı sesim geliyor mu? <clears throat> Şurada adam olabilir. Kalk ayağa. <clears throat> Aha. Şurası dolu. Gitme bak gitme. Şurası dolu. Şuradan güzel bir fight alırım ben. Güzel bir fight'ımı alırım ben. Şuradan yemesek çok iyi olur. Galata'dan yemesin. Yemekten korkuyorum.
Göründü sisin yanında. Sisin yanında yardıma gel.
Şurayı bir alsam ben. İnşallah ölmeyiz. Allah öleceğiz. Öldük. Tamam öldük biz. Öldük. Şu Galata'dan atıyorlar. Gördü beni. Ne? Of ya, olamaz ya. Ah, çok iyi gidiyorduk ya. Adam çok iyi pusmuş ya. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır videomdan. Şu meslek atalım bari. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ve ne bileyim hani gözünde inşallah hoş görünmüştür. Hadi hepinize günler, iyi geceler abiler, ablalar. Hadi.